Tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye çevrecilik nedir, doğaseverlik nedir, vizyon nedir, eser nedir, hizmet nedir? Tüm dünyaya milletimiz, aziz milletimiz gösterdiler.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, gazete ve televizyonların temsilcileriyle bir araya geldi. Kaynaklarımızın sınırsız olmadığı bilinciyle hareket etmemiz gerektiğinin altını çizen Bakan Kurum, bu yıl Çevre Haftası etkinliklerinin sıfır atık temasıyla kutlanacağını hatırlattı. Bakan Kurum, 5 Haziran günü 81 ilde yapılacak etkinliğe dikkat çekti.
Bu çerçevede çocuklarımızla millet bahçelerimizde, parklarda, meydanlarda, orman alanlarında, sit alanlarında etkinlikler yapacağız, fidanlar dikeceğiz, doğa yürüyüşleri yapacağız. Çevre etkinlikleriyle birlikte çocuklarımızı bilinçlendireceğiz ve yine 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde 81 ilimizde, 81 ilde 81 milyar adım çevre yürüyüşümüz başlayacak. 14.30'da eş zamanlı olarak tüm illerimizde bu yürüyüşümüz başlayacak.
Son aylarda artan konut ve kira fiyatlarına ilişkin soruları yanıtlayan Bakan Kurum, vatandaşın aidat öder gibi taksit ödeyerek ev sahibi olacağı bir projeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacağını belirtti. Açıklamanın Ağustos ayında yapılacağını kaydeden Bakan Kurum, kiralarda fahiş artışların da kanuni olarak cezalandırılacağını ifade etti.